<laughs> Çok iyi ya. Ne var? Kurt var. Nerede? Çok iyi. <laughs> Birazcık keşif vakti. Hadi bakalım. Nereden gidelim? Ben de bilmiyorum ki. <laughs> Altımda Shimano'nun test bisikleti var, elektrikli. E P sekiz motoru var. <laughs> Nallandı da. İnanılmaz keyifli gerçekten. İyi bak. Yavaş. Burası birazcık kırıcı. <laughs> Oğlum inanılmaz keyifli. Şuradan gidelim. Dipten. Şu an trail modunu aldım. Wow! <laughs> Batıyorum. Çok kalmayalım burada. Biraz altı bataklık gibi. <laughs> Buralar battırır mı acaba? <laughs> Dikkat et! <laughs> Dikkat! Dikkat et! Ölüyordum. Oh! Boynum. Burama büyük bindi var ya. Bakayım. Burası bataklık gibi. <laughs> Şuna bak. Böyle gidelim.
Nereden gideceğiz?
Şuraya.
Şuradan girip aradan mı?
Aynı aralara gidelim.
Hadi.
Yürümüştük ya. Çamur beni biraz ürkütmüyor değil. Biraz çamur ürkütüyor. Bu sırada Berat'ta da elektrikli bisiklet var. Beraber yardırıyoruz. Çok korkuyorum. Bir anda sanki saplanacakmışız gibi.
O yüzden Eco moddan çıkardım.
<laughs> Mars'ı keşfetmeye geldik. Gerçekten. <laughs> Umarım yol vardır. Arada çamura saplanıyoruz ama Burada walk modunu almam lazım sanırım. Şimdi walk modunu açtım. Git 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 git. Sadece walk modunda böyle kendi kendini çeviriyor. Diğer modlarda pedal çevirmeniz gerekiyor. Gelebildin mi? Çok iyi ya. Sağ tarafa dikkat et, pedalın çarpmasın. <laughs> Nasıl? Devam mı sağdan mı? Çıkalım derken <laughs> çıkamıyoruz ki. Önü kalkıyor ya. Al işte manzaraya gel. Mesela burayı bisikletle çıkamazsınız. Çıkacak olan insanın da çok ciddi kondisyonu gelişmiş olması lazım. Kondisyonu çok üst düzeyde olması lazım. O da tahmin edersiniz ki pek mümkün değil.
Pençe izine bak abi. Ayı mı bu?
Oo, kurt izi. Kurt kurt de. Aa! Bu bayağı büyük. Şurası ayası, şurası pençe.
Pençeye bak sivrile.
Ama büyük kurt izi de olabilir.
Kanka çok
Hadi bakalım. Ayağa kalkarsak patiye düşeriz. Ama oturduğumuz zaman da böyle teker kalkıyor. Ağırlık merkezi çok önemli. Çık! <laughs> Ha?
çok bu.
Çok dik evet. Hmm. Buralara çıkabileceğiz mi?
He?
Çıkabileceğiz mi sence?
Ne oldu? He? <laughs> Şuna bak oğlum. Şöyle ağırlık basalım da biraz. Oğlum ben yoruldum, bisiklet yorulmadı yani. Böyle kalk. Oh! Nasıl esiyor? Vay be, manzaraya gel. Çok iyi.
Yeah, give me all your attention.
Nereye esiyor?
One time for the misfits. Through the doors open on the highway, I promise you don't wanna miss this. They say the good die young, but this is gonna be a long one. I'm brushing the dust off, took the high road for the trust fall, and I'm, I, I'm feeling unlimited.
Vah!
I started, I'm finishing. Yeah, how could I stop? I'm
Bakıyorum ya, hazır mısın?
yeah, they don't know who they dealing with. Feeling infinite, man, I'm too unlimited. I'm too unlimited. I am unlimited. Yeah. I uh, off to the races. Just finished lacing the laces. They need a little persuasion. It's not a one-time occasion. Look, mama, now I made it. Hard work, dedication. From the bottom to the top, love for all y'all saw elevation. I ain't pushing the button. I see you up at the summit. I'm in my warrior stance. If they got a problem, then tell them to run it. I never back down, got the whole squad where you at now. Let the smoke clear in the background, you ain't know where you know now. I'm feeling unlimited. I
Mükemmel ötesiydi ya. Gerçekten mükemmel ötesiydi.
I'm feeling unlimited. Yeah, they don't know who they dealing with. Feeling infinite, man, I'm too unlimited. I'm too unlimited. I am unlimited.
<laughs>
Yeah.
Uy. <laughs>
Coming in fast, open the
E P sekiz yapmış be. Shimano bu işi yapmış be.
that I cannot do if you asking. Let them know, let them know. We on the way right now, here we go. You cannot stop the unstoppable.
Yürü yürü, çok iyi. Çıldırıyorum şu an. Biraz dik sanki.
Starting, I finish it. Yeah, how could I stop?
Git git devam. Dal.
They don't know who they dealing with.
Infinite, man, I'm too unlimited. I am unlimited. Yeah.
Karşıya aynen.
I am unlimited. Yeah. Feeling infinite, man, I'm too unlimited.
Çok iyi, çok. Bas bas bas. Baca modu yok mu? <laughs> Çok iyi, bas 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 bas. Sağdan sağdan. Çok iyi, çok iyi. <laughs> Ulan. Bir daha bas. Gayet iyi. Bas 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 bas. Vites arttır. Meğerse burası hep e bike. Sanırım bir tane e bike alma zamanı geldi. Ne var? Nerede? Ne? Biz de onu kovalayalım, gel. Bence biz daha tehlikeliyiz şu an. <laughs> Az önce şuradan kurt geçti. <laughs>
Resmen kurtu kovaladık yani. <laughs>
Aynen öyle, gerçekten kurt kovaladı. Allah'tan gündüz de. Hava kararmadan geçelim bizimkilerin yanına da. Çok risk almayalım. Yani köpek değil, kurt çünkü. Hayatımdaki en iyi e bike deneyimiydi sanırım. Sırf o yüzden Shimano'ya teşekkür ediyorum. Sağlı sağlı gidelim, sol taraf bataklık gibi hissediyorum. Şöyle sınırından gidelim, risk almayalım. Burası beni daha çok geriyor indiğimiz yerlerden. Çok iyiydi be. Üste geri dönüyoruz. <laughs> Güzel turdu vallahi. Oğlum şunun üzerine çıktık. Geldik. Muazzam bir şey değil mi ya?
Terlemedin, yorulmadın. <laughs>
Bak. Burası gerçekten büyüleyici ya. Yani tepemizden şahin geçiyor şu an. Ya da atmaca. Hadi bakalım.
Kafayı yersiniz ya. Bir yer bulduk.